NEVAYA İlaç olarak insan sağlığını iyileştirme, onların yaşam kalitelerini artırma hedefiyle çıktığımız bu yolda her biri alanında uzman ekibimiz, inovasyon odaklı yaklaşımımızla fark yaratmaya devam ediyoruz.
Devamlılık ve sürdürülebilirlik mottosuyla çalışmalarını aralıksız sürdüren NEVAYA İlaç, sosyal ve etik sorumluluklarını yerine getirme sözüne de sıkı sıkıya bağlı. Türkiye ekonomisi içinde kritik öneme sahip olan yerli üretim konusunda önemli yatırımları bulunan NEVAYA, kurumsal yapısı ve güçlü iş ortaklarıyla sürdürdüğü akılcı ve yaratıcı çözümlerle katma değer yaratmak için yoğun bir çalışma yürütüyor. Sağlığın için bir dilek tut felsefesini kendine misyon edinen NEVAYA İlaç, sektörde üç ana ürün grubuyla faaliyet gösteriyor. Eklem içi enjeksiyonla start verdiği çalışmalarına daha sonra gıda takviyesi ve P R P'yi de ekleyerek bu alandaki yetkinliğini ortaya koyan NEVAYA, yeni ürün çalışmaları için Ar-Ge yatırımlarını da sürdürüyor. Tıbbi biyolog Ayşe Ünal yönetiminde alanında uzman bir ekiple çalışmalarını hız kesmeden devam eden Neveya'nın, Türkiye'nin hemen her noktasında çalışanları ve bayileri bulunuyor. Değerlerinin ve sosyal sorumluluklarının bilincinde olan NEVAYA, insana ve insan sağlığına, doğaya ve hayvanlara saygılı bir vizyonla hareket ediyor. Engelli çocuklar için yürüttüğü proje başta olmak üzere pek çok önemli sosyal sorumluluk projesine ve kadın istihdamına destek veren NEVAYA, önümüzdeki süreçte de kurumsal kültür oluşturacak toplumsal öneme sahip farklı konularda proje planlıyor.
Değerlerimizden güç alan kurumsal yapımız, sahip olduğumuz yetkin kadromuzla sektördeki gelişme ve trendleri yakından takip ederek kendimizi de çözüm önerilerimizi de sürekli geliştiriyoruz.